Bloğumuzun özelliği şu. Bu silindir bloğunda her parçanın yüksekliği aynı, fakat çapları küçülerek devam ediyor. Böylece çocuk baktığı anda parçalar arasındaki ilişkinin çaplarına dair olduğunu görebiliyor ve derinlik algısını hissederken hepsinin yüksekliğinin aynı olduğunu ve böylece derinliklerinin de aynı olduğunu görebiliyor. 3 numaralı silindir bloğumuzda yükseklik değişmiyor, çap küçülüyor. Boyutlar arasında böyle bir ilişki anlatılmış. Bu çalışmamızda 3 numaralı kulplu silindir bloğunu getiriyoruz. Her çalışmamızda olduğu gibi çocuğumuzu çalışmaya davet ediyoruz. Seninle bugün silindir bloklarından 3 numaralı olanla çalışmak istiyorum diyoruz. Silindir bloğunu kilimin üzerine getiriyoruz. Çocuğumuzu sağ tarafımıza alıyoruz ve çalışmaya başlıyoruz. Bloğu kulbundan sağ elimizin 3 parmağıyla tutuyoruz ve bloğu yerinden çıkarırken sol elimizin baş ve işaret parmağıyla da oyuğun hemen iki kenarından hem oyuğun genişliğini hem de silindirin çapını hissetmeye çalışıyoruz. Çıkardığımız silindir parçalarını hemen oyuğun yanına denk gelecek şekilde koyuyoruz. Gördüğünüz gibi silindir parçalarını hemen kendi blok kenarındaki oyuğa denk gelecek şekilde koyduk. Bu parça hem ince bir parça hem de kocaman bir üstünde kulp bulunduğu için yüzey de düzgün bir yüzey olmadığı için dik durmadı. Dik durmadığı zaman şu şekilde yerleştiriyorum.
Şimdi bloğu sağ elimin baş işaret ve orta parmağıyla kulbundan tutuyorum. Sol elimin işaret parmağıyla da oyuğun yüksekliğine bakıyorum. Oyuğun yüksekliğine baktıktan sonra bu parmakla bir de silindirimin yüksekliğini ölçüyorum ve elimi çevresinde gezdiriyorum. Çalışmanın devamında silindir bloğu parçalarını bu sefer oyuğun hemen yanına gelecek şekilde değil, karışık biçimde yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi oyuğun hemen yanına denk gelecek şekilde değil, karışık bir biçimde yerleştirdim. Ve en soldakinden başlıyorum.
Her bir parçayı yerleştirdikten sonra çocuğuma sen bu araçla çalışmak ister misin diye soruyorum. Eğer çocuğumuz çalışmak isterse çalışma alanını ona bu şekilde bırakıyoruz. Eğer çocuğumuz çalışmak istemediğini söylerse o zaman silindir bloğunu raftaki yerine götürüyoruz. İşimizin tamamlandığını göstermek için de mutlaka kilimimizi de kaldırıp yerine koyuyoruz.